Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Görüntü, netlik nerede? Şimdi son zamanlarda benim en çok beğendiğim lenslerle birlikteyiz ve bu lenslerin incelemesini eminim ki herkes çok merak ediyordu. Ben bu lenslerle üç tane çekime gittim. üç profesyonel işe gittim. Zaten biliyorsunuz ben eğer bir ürünü sahada profesyonel bir işte kullanmıyorsam çok da içime sinen bir inceleme olmuyor. O yüzden sizi bu kadar beklettim. Fakat lenslerle ilgili çok kritik bir noktamız var. Bence bunu asla gözden kaçırmamanız lazım. Lenslerimiz diyafram bir nokta iki olduğu için ve gerçekten bu çok açık bir diyafram olduğu için bu diyaframda kullanmak özellikle şu anki gibi güneşin sert olduğu durumlarda çok zor. Bir N D filtre almanız şart. Ama bunun aslında dezavantaj mı avantaj mı olduğu noktasında çok hassas bir noktamız daha var ki o da atıyorum bir tane elli sekiz milimlik filtre aldın ve bu filtreyi diğer lenslerinde de kullanabiliyorsun. Yani üçünün de lens çapı elli sekiz milim olduğu için herhangi bir aparata ekstra bir şeye ihtiyacın olmadan elli sekiz milimlik N D filtreni üç lensimizde de kullanabilirsin ki bir tane lensimiz zaten şu anda üstünde. Bak mesela bulutlara netledim ve bulutların ortasında bir tane bitki var değil mi? Bak bitkiye geldim, anında netliği yakalıyor. Bu X H iki S'in ve Sirui lenslerin birbiriyle çalışması gerçekten mükemmel. Bak tekrar bulutlara gittim, yakaladı ve bulutların ortasında gözle neredeyse görülemeyecek kadar ufak bir bitki var. Bitkiye döndüğüm an netlik tekrar geldi. Tertemiz, çok başarılı ya. Gerçekten şaşırtıcı yani. Bak. İnanılmaz. Şimdi buradaki en hassas noktalardan bir tanesi de bu lensin muadilleri ya da bir nokta iki, bir nokta sekiz ya da açık diyaframlı lenslerin fiyatları genelde otuz otuz beş kırk bin lira. Fakat bu lens üçlü set halinde otuz beş bin lira güncel rakamı. Yani burada çok hassas bir değerlendirme yapmak lazım. Eğri oturup doğru konuşmak lazım ki fotoğraf çekerken bu lensle gerçekten bir iki diyaframdayken bozulmaları fark ediyorsun, hissediyorsun ki burada çok önemli bir nokta var. Ya tam kadrajı kuruyorsun, tamam mı? Diyorsun ki ben bu kadrajda konuşma yaparım, çok da güzel konuşurum, çok da güzel video ortaya çıkar. Hazırlıyorsun, kadrajını kuruyorsun, tripodunu sabitliyorsun ve birileri geliyor. Gördüğünüz gibi bir saattir bekliyorum ki fotoğraf çekinsinler gitsinler diye. Tabii ki gelenlerin suçu var mı? Yok. Ama ben işte masa başına çekim yapmayacağım diye ve sahada size her şeyin performansını göstermek istediğim için böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyorum ki pazartesi sabahtan geldim boş olur diye ama yine insanlar biraz var. Bu yüzden ben bunca emek gösteriyorum. Bir yorumu bir beğeniyi esirgemezseniz sevinirim. Normal bir fotoğraf çözünürlüğü boyut olarak artık yirmi yirmi dört megapiksel bizim ortalama günümüz koşullarında ideal. Bu koşullarda çekim yaparsanız bir ikideyken gerçekten netlik kaybı yaşıyorsunuz. Diyaframınızı bir ikiden bir dört ve bir sekize aldığınızda mükemmel bir keskinliğe ulaşıyorsunuz. Yani aslında siz bir ikideyken sadece video çekmenizi öneriyorum. Çünkü videoda gerçekten Instagram'da ya da sosyal medyada ya da YouTube'da o dört K videonun tam olarak karşılığı sekiz nokta üç megapiksel. Yani aslında sekiz nokta üç megapiksellik bir fotoğrafta ya da karede ya da videoda bu netlik farkı yaşanmıyor. bir ikide bence çekim yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten görüyorsunuz, şu anda da bence hissedildiğini düşünmüyorum. Ben bunun testini yaptım, denemesini yaptım. Ama fotoğraf çekiyorsanız yirmi megapiksel çözünürlükte, ki ben X H iki ile deneseydim muhtemelen farkı daha net görecektik. Çünkü o kırk megapiksel ya. bir ikideyken bir netlik kaybımız söz konusu. Ama burada en başta söylediğim konulardan birine değinmenizi, özellikle bunu göz önünde bulundurmanızı düşünüyorum. Yanında yirmi üç, otuz üç ve elli altılık üç tane lensim var. Bak, bir tane değil. Bu paraya normalde bir tane lens alırsın ve belki tüm aralıklarda daha keskin olabilir. Evet, ama bir tane lens alırsın. Ben burada sürekli dönüştürüp dönüştürüp çevirip çevirip kullanıyorum. elli altı milimin portrede verdiği tat, otuz üç milimin genel açıda sokak fotoğrafında verdiği tat, yirmi üç milimin şu anda gördüğünüz gibi vlogda ya da geniş açıya, biraz daha geniş açıya ihtiyacın olduğuna verdiği tat birbirinden farklı, bambaşka. Ya aslında burada biraz da hep söylediğim konuya geliyoruz. Alan derinliği sinematiklik midir? Açık diyaframlı olmak sinematiklik midir? Hayır, değildir. Ama eğer etkinlik çekiyorsan, gelin damat çekiyorsan ya da portre fotoğraf çekiyorsan ya da sokak fotoğraf çekiyorsan ya da düşük ışıkta konser çekiyorsan alan derinliğine ihtiyacın var. Alan derinliğine kesinlikle ihtiyacın var. Yani bu da aslında yanlış mı kullanıyorum şu an? Sığ alan derinliğine ihtiyacın var diyeyim, daha doğru kullanmış olurum. Sen gelin damat fotoğrafında o arka planı öldürüyorsun, arka plan fluya düşüyor ya, müşteri bayılıyor ya. Oo, mükemmel fotoğraf diyor ya. Tamam abi, al bir sekize ya da video çekiyorsan bir dörde al. Mis gibi işini teslim etmiş olursun. Ya da konser fotoğrafı çekiyorsun, atıyorum sen dayandın on iki bin sekiz yüz I S O'ya ya da dayadın beş bin altı yüz, iki bin dört, altı bin dört yüz I S O'ya. Hala çekemiyorsun, ne yapacaksın? iki sekiz ya da f dört lensle uğraşmaktansa takacaksın abi bir iki lensini. Ben bu lensle bir tane konser çekimine de gidecektim de Ankara'daydım. Bolu Tüneli kapalı olmasaydı storylerden görmüşsünüzdür. Yetişecektim ama yetişemediğim için bir tane konser kaçırdım. Akşam bir test çekimi gerçekleştirecektim. Maalesef yetişemedik. Ama orada mesela otuz beş bin lira bu üçlü set bence hayat kurtarır. Ya hani kesinlikle ben şey demiyorum. Ay şöyle mükemmel lens, böyle mükemmel lens, inanılmaz lens, muazzam lens, böyle bir şey ağzımdan çıkmadı. Fakat daha iyisi var mı? Var. Sorarsan işte yetmiş bin liraya, seksen bin liraya, belki de yüz bin liraya daha iyi muadilleri var mı? Var. Ama otuz beş bin liraya bir iki Sirui Sniper set bence herkesin çantasında bulunması gereken şeylerden bir tanesi şu anda. Bir de çaplarının aynı olması, bak N D filtreyi değiştiriyorum, tık alıyorum, ona takıyorum, ona takıyorum. Hele zaten manyetik N D filtreler de yakında çıktığı için onlarla daha kolay bir şekilde entegre olacak. Ama N D filtreyi taktıktan sonra N D filtre için de ayrı bir bölüm yapmayı düşünüyorum bu arada. Güneş de çok sert var ya. Keşke şapkamı arabadan alsaydım. O kadar şapka aldım güneşte kullanmak için, arabada bıraktım. İyi mi? Şimdi ufak bir netlik testi yapmamız gerekirse abi şu alan derinliğine bakar mısın ya? <laughs> Çok tatlı değil mi? Gerçekten Hani bazen seviyorum, bazen sevmiyorum şu alan derinliği de. Bazen dostumuz, bazen düşmanımız olabiliyor sığ alan derinliği. Makine üzerinden ortalama hızı X'te sıfırda, değişkenlik de sıfırda, sürekli hareket takibi de sıfırda ve bir inkalk yapacağım, bakayım dur. Hatta tam şöyle biraz daha geleyim. Gerçekten tatlı. Ya benim internette gördüğüm testlerde biraz geçişte aksama, atlama vardı. Galiba onlar Fuji'nin ayarını tam yapamamışlardı gibi tahmin etmeye başladım. Çünkü ben gerçekten gördüğünüz gibi moda çekimi de yaptım. Kapalı alan çekimi de yaptım. Bayağı bir testini gerçekleştirdim. Öyle bir iki tane test yapıp karşınıza çıkmadım yani. Gerçekten ciddi anlamda mesai harcadım bu lenslerle. Ormanda hatta Amarok'un çekimini gerçekleştirdim. Bir sorun görmedim yani araba gelirken, giderken, dönerken. Fotoğrafından videosuna ben bu Sirui lenslerle yaklaşık bir ay geçirdim. Gerçekten bir ay geçirdim ve dolu dolu bir ay geçirdim. Instagram'da gördüğünüz videoların zaten anlarsınız. Hani önümde bir tane boya mikrofon var ve boya mikrofon nerede netliği kaybetmeye başladıysa ben orada Sirui lensleri kullanmaya başladım. Yani bu açıdan benim için çok keyifli oldu. E tabii ki evdeki çekimlerde o kadar alan derinliğe ihtiyacım var mı yok mu? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Hani evet, netlik olunca yani sığ alan derinliği olduğu zaman Instagram'da insanlar diyor ki oha abi ne kadar güzel kameram var, hangi lens, full frame'e mi geçtin gibi bir algı oluşuyor. Gerçekten çok fazla soru aldım bununla ilgili. Yani her taraf full olmaya başlıyor ya. Millet diyor ki oha lan ne oluyor, kameram değişti, full frame mi bu? Gerçekten bak tepki bu. Abartısız söylüyorum, tepki bu şekilde. Ya ben de bunu çok fazla seven bir insan zaten biliyorsunuz değilim. Ama arada da iyi oluyor, tatlı oluyor, güzel oluyor. Böyle tepkileri çekiyorsun, etkileşim artıyor. Aa insanlar kamera değiştirdiğini zannediyor falan. Bak gerçekten bir lensle insanlar senin kamera değiştirdiğini zannediyor. Muazzam bir şey. Yani ben bu kadar tepki göreceğini, etkileşim alacağını tahmin etmiyordum. Niye? Çünkü benim için artık çok klasik bir şey. Ben full frame'de de iki bin dokuzda beş D Mark'ta da kullanıyordum. iki bin on ikide altı D çıktığında da full frame kullanıyordum. Alan derinliği yapıyordum. elli milim bir sekiz efsane plastik bilenler vardır. O lense de yapıyordum. Ya benim için artık hani alan bir sekiz de güzel. Evet. beş altı da güzel. F dört de güzel. Konserde ışık gerekiyorsa bir sekizi alırım. Portrede her tarafı öldürmek istemeyebilirim ama gelin damat da gayet güzel iş yapıyor. Yerine göre nerede neyi kullanma. Aslında bununla ilgili çok güzel bir içerik yapabiliriz. Evet, Sirui lenslerle bir sonraki videoda ya da iki sonraki videoda önümüzdeki günlerde ilk boşa çıktığımda bundan sonraki videolarda şunu yapabiliriz. Mesela nerede hangi kadrajda bir sekiz diyafram ya da bir iki diyafram kullanılması gerekir ya da iki sekiz ya da dört buçuk diyaframı nerede kullanmak gerekir? Tabii ki bundan şeyden bahsetmiyorum. Düşük ışıklı ortamda tabii ki bir ikiyi kullanacak. O ayrı. Tamamen kompozisyona yönelik alan derinliği vermen gerekenler, vermemen gereken kadrajlara yönelik bir çekimden bahsediyorum. Bence bu çok güzel bir video olacak. Ben bu çekimler boyunca en çok şeyi merak etmiştim. Netlikten dolayı insanlar eleştiri yapıyordu kamerayla ve Lense ama hani doğru ayarları yaptıktan sonra ben netlikte en ufak bir kaçma, takılma görmedim. Bak şimdi şu anda mesela bilerek ters ışığa geçtim. Bakalım netlik kaçırıyorum diye. Yine muhtemelen kaçıracağını çok fazla düşünmüyorum. Çünkü X H iki S ve Sirui lensler birbiriyle gayet temiz bir şekilde çalıştığını gözlemledim ki demin de söylediğim gibi iki haftadır neredeyse her gün bir fil çekimdeyim. Evde dışarıda bir sürü çekim yapıyorum. İçerik üretiyorum aktif bir şekilde ama bir sorun yaşamadım. Yalnız bu kadraj var ya, gerçekten müthiş olmuş. Çünkü normalde şu yaptığımız kadrajı biz okuldayken otuz beş milim kadrajı derdik. Aslında bunun resmi olarak öyle bir adı var mı yok mu bilmiyorum. Fakat bak şurada görmüş olduğum bokehler var ya, yuvarlak bir şerit çiziyor. Çünkü diyafram bıçağı yuvarlak olduğu için aslında tam işte kaç bıçaklı lensten lense değişiyor bıçak sayısı. Yuvarlak bir hat çiziyor ve onun çok tatlı bir blur'u oluşuyor ve buna biz okuldayken işte otuz beş milim blur'u derdik ama gerçekten bilmiyorum otuz beş milim blur'u adı doğru mu yanlış mı? Şu anki özlemişim ya, ama bir yandan da şey diyorum ya, ben bu sığ alan derinliğini özlemişim ya, ne kadar tatlı geldi bak gözüme. Değişiyor işte, insanın istekleri zaman zaman değişiyor. Yani bu üçlü lens benim çantamda dursun, ben istiyorum. Öncesinde şeydi, bana incelemeye gelirken aa güzel lensler, insanlar bu lensleri merak ediyor diyordum. Şimdi diyorum ki aa güzel lensler, bu lensler benim çantamda dursun artık. Ben bu seviyedeyim yani, sizi bilmiyorum. Bu güzel incelemenin ardından fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşmaktan çekinmezseniz sevinirim gerçekten. Hani bu videoda, özellikle bu videoda fikirlerinizi çok merak ediyorum. Sizce lensler nasıldı, alınır mı, alınmaz mı ya da bu fiyata muadil olarak ne alınır? Yani tartışılır, bu fiyata ne alınır, başka alternatif var mı? Bu gerçekten tartışma konusu. Sizi bu güzel görüntüyle uğurluyorum. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.